Hocam namaz, namaz kılmayan hocam.
Namaz kılmayanın irtidaden öldürülmesi meselesi mezhepler arasında biraz müşkil bir mesele. İmam Ahmet bin Hanbel'den bu konuda açık bir e, ifade var. Namaz kılmayan kimse mürtet olur ve irtidat suçuyla öldürülür demiş. Bu konuda kendisinden nakledilen iki görüşten birinde. Öbüründe irtidat ettiği için değil, namazı terk etmenin suçu, terk etme suçunun cezası olarak öldürülür. Bu da haddir demiş. İmam Şafii rahimehullah da bu görüşte. Namazı terk etmek ölüm cezasını gerektirir. Bu bir had cezasıdır demiş İmam Şafii. Efendim, İmam Malik ve İmam Ebu Hanife e, demişler ki namazın terki ölüm cezasını gerektirmez. Öldürülebilir ama hadden değil taziren. Yani bir adam var, çok laubali davranıyor. Efendim aslında namazın önemini biliyor, kılmaması için herhangi bir meşru mazereti yok. Yani eli sağlam, ayağı sağlam, suya kavuşmuş, abdest alma sıkıntısı yok, namaz kılma sıkıntısı yok, vakit sıkıntısı yok vesaire. Bu adam keyfi olarak namazı sürekli biçimde aksatıyorsa tazir cezasına çarptırılır, çağrılır, azarlanır, çağrılır, tekdir edilir, çağrılır, dövülür. Devam ederse taziren öldürülebilir. Tazir cezasıdır bu, had değildir. Dolayısıyla e, bu meseleyi son zamanlarda özellikle Selefi kardeşlerimiz çok bahis konusu yapıyorlar. İmam Ahmet bin Hanbel'den gelen bu mürtet olduğu için öldürülür görüşü dediğim gibi iki görüşten biridir. İmamlar arasında bu dört hak mezhep arasında bu tarz ihtilaflar olduğunda hangisini tercih ederiz? Hanbeli mezhebinin bir özelliği var. İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah kendi içtihatlarının, kavillerinin hayattayken derlenmesine asla müsaade etmemiş. Fakat buna rağmen orada burada talebeleri onun görüşlerini derlemişler. Vefatından sonra özellikle Ebubekir el-Hallal İmam Ahmet'in talebelerini nerede yaşıyorlarsa gezmiş, çok uzun seyahatlere çıkmış, talebelerini görüşmüş, onlardan İmam Ahmet'in görüşlerini, itikadi, ameli ve zehir diğer görüşlerini almış, derlemiş ve mezhebin adeta kaynağı Ebubekir el-Hallal olmuş. Dolayısıyla bu İmam Ahmet'in talebelerinden nakledilen bu görüşler arasında bazen bir konuda on tane farklı görüş bulursun. Her biri de İmam Ahmet'in talebelerinden gelmiştir. Bu mezhebin, Hanbeli mezhebinin muhakkik ulemasını epeyce yoran bir meseledir. Hangisini tercih edeceğiz? Hangisi e, İmam Ahmet'in son kavliydi? Son kavlini ter, tespit etmek mümkünse tarih olarak, zaman olarak işte falan onun ilk talebelerindendi, kadim talebelerindendi filan, daha sonraki asırlarda ölümüne yakın ona talebelik etti diyebileceğimiz durumlar varsa bu talebelerinin görüşlerini esas almışlar müftabih olarak. Bu eğer olmazsa, bunu tespit mümkün olmazsa o zaman diğer üç mezhebin görüşleriyle, içtihatlarıyla paralellik arz eden görüşlerini tercih ederiz demişler. Dolayısıyla burada da bunun tercih edilmesi Allahu alem en doğrusudur. Efendim İmam Ahmet böyle demiş diye E, iki görüşünden biri budur diye efendim insanları e, irtidat suçuyla suçlayıp kellelerini almak kimin işine yarıyor bugün günümüzde bu ortamda biliyorsunuz efendim. Allah Selef-i Salihin yolunda onların yaşadığı gibi yaşama cehdiyle hareket eden kardeşlerimize basiret versin. Onlar böyle bir gayreti diniye ile ucu kaçırılmış, dozu kaçırılmış bir gayreti diniye ile hareket ediyorlar ama ifratı da tefriti de her şeyin daima zulümdür. Burada da böyle bir zulüm içine giriyorlar. Allah onları da bizi de affetsin.